Hangi sağ?
Sağ, orada sağ. Heh.
Ha, oha, Oğuzhan sen şeytansın. Sen gerçekten şeytansın. Selamlar arkadaşlar. Bugün Among Us'ta yeni bir mod deneyeceğiz. Saklambaç modu. Bir tane imposterımız olacak. Bu imposterın kim olduğunu herkes bilecek. Diğer masumları haritada dolaşarak bulup öldürmeye çalışacak. Imposter'ın görüş alanı masum olanlara göre daha dar. Dolayısıyla haritada birini görmesi ve öldürmesi çok daha zor. Masumlar görevlerini bitirene kadar o da bütün haritayı temizlemeye çalışacak. Hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi eğlenceler. Kim? Kim?
Evet yine ya.
Kim oldu?
Abi
Ben Emre.
Neyse kaçıyorum ben. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bye.
Hadi iyi geceler.
Bye. <laughs> İyi geceler diyor. Ölüyor musun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Öyle saçma değil. Onlar.
Ay, ay bu kim? Aklımı yitirdim. Ne yapıyorsun?
Ya navigasyonda navigasyonda.
Navigasyonda mı? Tamam.
Kanka elektrikte olsan yok bu arada.
Ay ödüm koptu. Ödüm koptu. Ne yapıyorsun?
Ben Shield'dayım. Şimdi şey.
Abi.
Girişinde bekliyor.
Ben biraz gelmem zaman alacak.
Üstteki o ikinin girişinde bekliyor.
Aşağıdakinde mi yukarıdakinde mi?
Altı çözdüm, altı çözdüm.
Tamam gel, ben feda ediyorum kendimi.
E ama erken feda edersen olmaz.
Tam Rasim çözdü, Rasim çözdü.
Yetişemeyiz. Ay kaçıyorum ben o zaman.
Görev yapmaya devam edin.
Topuk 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 topuk.
Benim iki görevim kaldı.
Ay elektrik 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 biri kovalıyor.
Elektrikte mi?
Rasim bendim o.
Altıma sıçtım ya.
<laughs>
<laughs>
Oğuzhan ya.
Benim görevler bitti.
Gene bir şeyler oldu.
Ya. Abi, abi feda
Reaktör verdi.
Görevi bitenler feda etsin.
edeceğim, feda edeceğim.
Görevi
Feda edeceğim.
Aynen görevi
Gelin,
bitenler feda
bitenler
gelin, evet, elim
etsin.
feda etsin.
bitti, elim bitti.
Benim görevim bitmedi.
Görevlerim bitti.
Gelin, e, e,
Benim görevim bitmedi.
Benim de bitmedi.
ettim, ettim, gel.
Tamam, Lavari öldü, Lavari öldü. Girin biriniz, girin.
Feda edeyim.
Acilen bir reaktöre girmesi lazım.
Ettim, ettim.
Didem girebilecek mi?
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Biri gel, biri daha gelmiş.
Son görevim galiba. Oh.
O aşağı Didem, aşağı.
Bir dakika.
Didem aşağı, Didem aşağı.
Olsun olsun. El, ay Didem de öldü.
Ya.
Çözdü öldü, çözdü öldü. Kaç kaç kaç.
Nerede nerede? Çözdü mü? Çözdü mü?
Tamam tamam.
Çözdüm, çözdüm, çözdüm.
E ben yaptım görevimi. Yapmayan biri var.
Ben yapamadım ki
Benim,
Benim bitiyor, az kaldı
kaçmaktan.
benim full, benim full.
benim.
Rasim.
Allah.
Çabuk yapın.
Oo.
Çabuk yapın.
Oyalayın, biri oyalasın.
Çabuk yapın.
Önüme önüne çıkayım ama
Kim kaldı? Rasim ipek abla mı kaldı?
Ben hayattayım. Görevinizi yaptınız mı?
Didem, tam kimsenin ölmemesi lazım.
Az kaldı görevlerim.
Dikkat edin. Tam şey hakkı doldu.
Didem hadi.
O, o ben nereye çıkıyordu?
Didem başar Didem. <laughs> Bitir şu işi.
Didem ne görev yapıyor? Söyle bakayım.
<laughs>
Ölü mü oğlum ben?
Rasim gördün mü sen bir yerde?
Elektriğe gidiyor diyorum sana, güvenlik kamerasını izliyorum.
Bitti mi? Bitti deyin.
Güvenlik kamerası.
Benim görevlerim bitti, benim görevlerim bitti, benim görevlerim.
Kiminki bitmedi? Kiminki bitmedi?
Allah
Benim kaldı.
Çabuk yap.
Ya re- reaktörü falan.
Ha neredesiniz?
Abla orada sağa gir abla. Çık yukarı, çık yukarı azıcık abla. Çık çık çık. Abla yanlış yer. Çok güzel bir yer.
Nereye?
Bir son bir görev, son bir görev.
Yok abi sağ sağ sağ. Orada sağa git, sağa git.
Görevini bitiren saklansın. Görevini bitiren saklansın.
Ne sağ ya? Hangi sağ?
Evet, tamam orada sağ.
Vur.
He, he.
Aa, aa, Oğuzhan sen şeytansın. Sen gerçekten şeytansın.
Evet.
Abi son görevini yapıyordun abi.
Kalk
Oğuzhan senin vereceğin infoya tüküreyim Oğuzhan. Kendim kaçsam ölmüyordu.
Abla hani şeytandım abla.
<laughs>
Hani şeytandım.
Ay benim benim ne olur oynayalım, ne
Aynen.
Abi yeter ya.
olur ne olur. Ne olur
Kim?
Kime geldi?
oynayalım ne olur. Ben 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 oynayacağım.
<laughs>
Kaç.
Lütfen.
Crewmate.
Çık roommate. <laughs> Ay, bunun şeyi alanı çok dar gerçekten ya. Durun şimdi size.
İpek abla normalde de cesetleri görmez zaten. Şimdi bizi hiç görmez bu.
Gerçekten iyice iyice kör olacağım ya. Durun bakayım.
Abla yanımdan çıktın.
<gasps> Nasıl yanında?
Kim? Nerede? Nerede? Nerede?
Nasıl yanından çıktım?
Ay, aşağıda aşağıda. Elektriğin o taraflarda.
Tam görevi yapıyordum.
Ne oluyor?
<laughs>
Hayır, adminde adminde.
Buyurun bakalım. Buyurun bakalım. <laughs>
<laughs>
Aşağı çözün, aşağı çözün, aşağı çözün.
Aşağı çözün. Aşağı gelin arkadaşlar.
Bir
Emre gel, Emre gel.
Çözmezseniz çözmezseniz şey olacak.
kişi kendini, bir kişi kendini feda et. Patlayacağız, çözün artık yeter.
Hadi çözün. Hadi. <laughs>
Feda ettim. <laughs> Feda ettim kendimi.
Sacit. Sacit helal lan.
Aşağıyı çözemediniz ki.
Aldım, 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 aldım. Çözdüm.
Nasıl çöz? Aa çözmüş çözmüş. Bir dakika neredesiniz? Yukarıda geliyorum ki.
Görev.
<laughs>
Beni görmedi, beni görmedi, beni
İmpostor kovalıyorum ben.
Geliyorum.
görmedi.
Geliyorum. Saniye.
En iyi mantık impostor kovalamak. Arkasından gidiyorum, hiç fark etmiyor.
<gasps> Arkamda mıydın?
Aa, döndü döndü döndü.
Aa!
<laughs>
Abi görev yapın, görev yapın, görev yapın.
Göremiyorum kimseyi, göremiyorum. Bir dakika.
Abi beş dakikadır peşinden koşuyorum.
Abi çift yanak kaslarım ağrıdı gülmekten.
Ha bir dakika. Sabotaj şeyim var mı kısıtım? Ona göre.
Bir hakkın daha var.
Bir hakkında ama.
Sabotaj tamam.
Abi beni garanti
Hadi.
Geliyor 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 geliyor.
bulamaz. Görevlerim bitti.
Kafeteryada, kafeteryada.
Abi bir dakika sen de kafeteryadasın demek ki.
Görevlerim bitti.
Shield'da saklanıyorum abla.
O değil de ben Lan.
Oğuzhan seni bulurum. Oğuzhan seni gerçekten bulurum.
Bir zahmet basma Emre.
Aa bu kim?
Ay,
bir dakika.
Yukarı geliyor sadece, çöz kaç.
Çözdüm çözdüm çözdüm.
Kaç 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 kaç.
Aşağısında çöz.
Aşağıya çöz. Aşağısı boş. Aşağısı boş. Çöz çöz.
Çöz çöz çöz.
Kendimi feda ettim. Kendimi feda ettim. Çöz.
Buradayım.
Kaç, çıkman lazım.
Yok. Abi
çıktı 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 çıktı.
Ben saklanıyorum.
İpek abla görmedi.
Burada mısın? Nasıl çıktı?
Kaçtığını görmedi.
Nasıl çıktı? Aa, o kadar dar ki. Siz var ya.
Abi bu arada bu short değil bu, biliyor musun? Bu bayağı uzun yani.
Çok eğlenceli.
Abi İpek abla yanımdan geçti adminde.
Basamadım bazılarınıza, kaçtınız.
Kimin
Şu an Benim ya.
Kapı mı?
Kapı, kapıyı vermiş.
Hemen başlama, hemen başlama.
Kapa mı?
Tam o yürüyor ya.
Oo, şu Vision'ın güzelliğine bak ya. Böyle rahat rahat görüyorsun her yeri böyle saçma.
Kaç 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 kaç. Oğuzhan kaç, kapı burada, kapı burada, kapı burada kaç.
<laughs> Kovalanıyorlar. Ay.
Nerede? Nerede?
Neresi o?
Beni göremedim. Ben üste gitmem.
Sakın, sakın yerimi ifşalamayın, çığlık atar. Hadi şeyi söndü durdurmamız lazım.
Biri feda edecek kendini.
Abi burayı yaptınız mı?
sıfır, üç, üç, bir.
Yukarıya.
Kaç, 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 çözdüm Ben, çözdüm, Kaç,
Yukarı. Çözdü mü? Çözdü mü?
Çözdü çözdü çözdü.
Dur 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 dur. Ay ay ay. Çok paniğim şu an. Ay kimdi? Bir dakika, hanginizdi?
Kapı kapı kapı.
Kapı.
Kapıydı değil mi?
Med Bey'di, Med Bey'di, Med Bey'di. Oğlum bu baya, baya, baya
Aklımı kaybettim. Aklımı kaybettim. Ben kaçıyorum.
Nasıl görüyor ya?
Hayır abi, hiçbir şey gözükmüyor. Gözükmüyor gerçekten.
Gözükmüyor,
Az önce oynadım ben. Kör gibi oynuyorum.
Nasıl buluyor ya?
Kör gibi oynuyorsun. Kör gibi oynuyorsun. Didem hangi odadasın? Info ver, info ver, info ver.
Görev yap, görev yap, seri görev yap.
Admin değil, admin değil.
Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. <laughs> Allah'ını seven defansa gelsin.
Gelin bağalım.
<laughs>
Yukarı çözün, aşağıda yukarı çözün.
Nerede, nerede, nerede?
Yukarı çözdük, yukarı çözdük.
Birisi benle gelsin, birisi benle gelsin.
Çözdüm, çözdüm, çözdüm yukarı, yukarı çözdüm.
Birisi benle gelsin. Öldürdü beni, öldürdü. Çabuk gel, çabuk.
Abi, abi.
Var.
Çözdünüz mü? Çözebiliyor musunuz?
Çözdü, çözdü.
Patlayacak.
Çözdünüz mü?
Çözdünüz mü Oğuzhan?
Nasıl çözmeyi bilmiyorum ne demek.
Helal be, son saniye.
Kaç, kaç.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam, Girdi, girdi.
Abi nerede olduğunu söyleyin. Nerede olduğunu söylemeniz lazım.
Ee, şeyde, Admindeydi, admindeydi, admindeydi.
Durun.
Görev yap, görev yap, görev yap.
Ay bir dakika.
Ondan basamadım onları.
Ay, kaçacağım, kaçacağım. Kim o? Ay Didem ödümü kopardın Didem. Aklımı kaybettim. Ne yapıyorsun?
Abi beni koruyun, beni
Ay, Didem çok komik.
Ay geliyor.
Öldüm ben, öldüm ben.
Görev yap. Görevini bitiren saklansın. Görevini bitiren saklansın. Görev yapın.
Silahla öldürdü beni. Ha, benim bir tane görevim kaldı.
Kim sağ kaldı? Kim sağ kaldı?
Yapıyorum onu.
Kim sağ kaldı?
İki kişi kaldınız.
Sağ kalan var mı?
İki kişi kaldınız.
Geldim. Reaktörü çözmemiz lazım.
Ananı. Geliyorum.
Benim görevim
Ay.
Ah anne.
bitti. <laughs>
Uzaktayım ben reaktöre. Ananı satayım.
Anne.
İşte bu be.
Abi sabotaj olmasın bence ya. Sabotaj çok easy oluyor ya.
Aa, çok eğlenceli.
Sabotaj olmasın.